Niye jandarma olmadan patlatma yapıyorsun kardeş?
Patlatma yapılmıyor şu anda abi. Şu anda hazırlanıyor, jandarma eşliğinde patlatılıyor.
E şu an patlatmışsın.
Şu anda patlatma yok. Şu an patlatamayız zaten, sahada insanlar var. Öğle arasında patlatma hazırlıyoruz, jandarma arıyoruz. Geliyor, ondan sonra patlatıyoruz.
Niye bunların hiçbirinizde baret yok, kemer yok? Niye bunlara dikkat etmiyorsun kardeşim? Baksana hiçbirinizde ne baret var, ne kemer var. Bak adam orada, ne ağzında bir şey var. Niye güvenlik tedbiri almıyorsun? Tutanak tutun bir şey. Tamam getirin bakayım bana onu. Hemen getirin bakayım. Bu arkadaş ne yapıyor orada, gömüyor?
Yani kapatıyor. Doldurduklarımızı kapatıyor üzeri.
Patlatma şeyi mi gömüyor orada? Bakalım bir. Heh.
Orada dinamitler, oraya çıkmayın bence.
Niye?
Ama böyle şey var.
Şu an dinamit mi koyuyorsunuz?
Evet, dinamit koyup deliklerin üzerini kapatıyoruz dinamit taşlarla. Hava almasın.
Tamam, ne zaman patlatacaksınız?
Şimdi hazır olmuş jandarmayı arayacağız. Jandarma getiriyor.
Kardeşim zaten patlatma yapıyorsun belli zaten. Sen jandarma olmadan niye dinamitleri koyuyorsun?
Jandarma getiriyor. Tekrar gidiyoruz yani.
Jandarma gözetimin yok mu bu patlatmakta?
Hazır, hazır oldum. Biz arayın diyor. Gelip patlatalım.
Dinamiti jandarma vermiyor mu size?
Evet, jandarma getiriyor bana.
Tamam da jandarma niye bu niye bu dinamiti yapan adamın niye üzerinde baret yok? Kardeşim bu dinamiti gömen adamın niye üzerinde bir koruyucu bir şey yok? Ha? Yo, niye yok onu anlamadım ben. Gel bakalım gel. Şşt. Hey gel gel. Gel bırak orayı gel gel. Gel gel gel. Bırak kardeşim gel in aşağı dikkatli in gel. Orada dinamit gömüyorsun hiç üzerinde hiçbir şey yok. Bir baret yok bir şey yok. Hayırdır? Sen nerelisin? Ha? Nerelisin sen? Yabancı mısın?
Yok, Türkiye.
Nerelisin?
Trabzon.
Ne?
Trabzon.